Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Katil Kim iki çekiyoruz Roblox'ta. Şunu bir çevirelim. Çevir. Silah. Güzel. Aldım. Bak, katil bu. Arkadaşlar, ben oyuna giremedim. Zaten oyun bitti. Zaten oyun bitti. Katil Kim'in ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız beş like. beş like gelirse Katil Kim serisine bölümlerine başlayabiliriz. Zaten Katil Kim'de alınacak çok çok şey var. Hadi bakalım ne oluyoruz? Masum. Masum olduk. Böyle bir yerdeyiz. Bu kız katil mi acaba? Fabrika gibi bir yerdeyiz arkadaşlar. Ana, bu kız katilmiş. Git, gelme. Gelme, git. Git, gelme. Katil şu an peşimde. Peşimde ve herkesi öldürüyor. Bitti mi? Aa, öldüm. İzleyelim. Şu an bayağı kişi var. Dört kişi var. Katil Katil Sonic'in peşinde. Ya da bu katil değil. Şu küçük kız var ya, o katil olabilir.
Neyse biz şu anda buradan çıkalım. beş yüz dört altınımız var. Şimdi bir bıçak alalım. Bu bedavaymış. Bunu aldık. Bu da bedavaymış. Bunu da alalım. Şunu da alalım. Güçler. Güçler. Mesela şunu alabiliriz. Aldık bunu. Şunu da alalım. Bunu da aldık. Galiba bu oyundaki her şey bedava. Şunu da alalım. Görünmezliğini de alalım. Yeter. Şerif katili öldürmüş. Bayağı özellik aldık. Bakalım katil olabilecek miyiz? Oyunda sekiz kişi var. Yeni tur başlıyor. Hadi katil. Katil. Katil olduk. Arkadaşlar katil olduk. Öncelikle te, herkes tenha bir yerlere geçsin. Ondan sonra öldüreceğim. Kaç. Öldük arkadaşlar. Oyun çok bitti. Neyse bir dahakine şey yaparız. Bir dahakine daha dikkatli olalım. Oyun biraz donuyor. Bir daha çeviremiyoruz. Hmm.
Hadi ne oluyoruz masum. Masum. Masum kötü ya. Masum en kötüleri. Şerif yanımıza işte. Yanlışı vurdu. Yani beni vurdun, normalde katili vuracaktı ya. Hmm. Neyse neyse. Şundan alalım mı? Hadi açtık. Uuu. Bu çıktı. Hemen hemen takmak istiyorum. Takmak istiyorum da nerede? Takılıyor şuradan. Takılıyor. Uuu, silah bunu tak. Silah tak. Bıçak da bu. Bıçak da bu kalsın. Bıçağımız. O kadar yeni bıçak çıkartmıştım. Ro- Robux'luymuş. Alamıyoruz maalesef. Evet arkadaşlar, şu an yedi leveliz. yedi. Bakalım oyun hala devam ediyor mu? Ediyor katil. Masumun peşinde. Masum da güzel kaçıyor. Katil onu yakalayamıyor. Aha, katil peşinde. Ka- katil öldürdü. Ve katil kazandı.
Bu katil çok iyiymiş işinde. Arkadaşlar, toplam altı oyuncuyla oyuna devam ediyoruz. Yeni tur başlıyor. Hmm, masum. Masum. Hemen gezelim. Katili bulmamız lazım. Kaçın arkadaşlar. Bıçak sesi şuradan bir yerden geldi. Kaçın. Aynı zamanda altınları toplayalım. Katil çok yakınımızda. Bak herkesi kesiyor. Şu odaya girsem beni görür mü acaba? Burada altın varmış. Allah'tan benim olduğum odanın çevresinde değil. Evet, on altınımız oldu. Bu altınlarla bir şey alacağız. Bir şey alabiliyoruz. Toplam on altı altın toplayabildik. Ve katil bizi öldürdü. Neyse, hadi görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.